Ödemişli aile Bülent ve Aliye Karabulut çiftinin oğulları Hasan Umut Karabulut girdiği okulistik sınavında dört dalda Türkiye birincisi oldu. Henüz on yaşında ilkokul dördüncü sınıf öğrencisi olan Hasan Umut, Türkiye genelinde düzenlenen okulistik sınavında birinci oldu. Ödemiş Atatürk İlkokulu'na giden Hasan Umut, Türkçe, İngilizce, sosyal bilgiler ve din kültürü alanlarında soruların hepsine doğru yanıt vererek Türkiye birinciliğine imza attı.
Fen ve matematikte ikisinde de bir yanlış vardı. Ve ben de okulumda ve sınıfımda birinci oldum. Din, İngilizce, Türkçe, sosyal. Türkiye'de bu anlattığım dört ay kaç ay o derslerden birinci oldum Türkiye'de. Bu arada büyüdüğümde de yaşama aşısı diye bir şey bulmayı düşünüyorum. Bu aşıyı vurulduğumuzda tankın altında bile kalmaz, ay kalsak ölmeyeceğiz. Evet, öğretmenlerime de teşekkür ediyorum. Sınıf öğretmenim Bekir Altınok, İngilizce öğretmenim Sevim Özer, din öğretmenim İrfan Dinga.